Hiç kimsenin evlilik hayatı dört dörtlük değildir. Burası dünya, cennet değil ki burası. Evlilik hayatında da bir takım ıstıraplar çekmemiz, bir takım sıkıntılar yaşamamız mukadderdir. Bu olacak. Bu mutlaka olacak. Oldu diye hadi ben oynamıyorum, hadi gidiyorum demek olmaz. Yuvaların yıkılması kolaydır. Tahrip daima kolaydır. Mesele onu devam ettirmektir. Hadis-i şerifle bildirildiğine göre Allahu Teala'nın en sevmediği helaldir. Helaldir ama Allah'ın en sevmediği helal. Evet, boşanma var. Onun da gerekli olduğu durumlar var. Ve mesela katil olacağına boşan. Değil mi? Bir adam öldüreceğine bu noktaya gelmişsen işte ise cinayet işlemekten kurtulmuş oluyorsun. Bu noktaya gelmeyene kadar sabır. İslahına çalışacaksın. Kendinde ne var ne yok ona bakacaksın. Bu yuvayı nasıl kurtarabilirimin derdine düşeceksin. Yoksa öyle şımarık, nazlı çocuklar gibi en ufak bir zorluk gördüğü zaman hadi oynamıyorum ben gidiyorum. O olmaz. O olmaz.